Hocalarım bugün sizlerle beraber İrani dinleri inşallah işlemiş olacağız. Dinimizin adı Mecusilik ve Zerdüştlük. Bir diğer adı da Zoroastranizm. Hocalarım öncü isim Zerdüşt. Bu kişiyi peygamber olarak kabul ediyorlar. Bizim rivayetlerde, hadislerde, Kur'an'da ismi geçmediğinden dolayı peygamber mi değil mi bilmiyoruz ama yüz yirmi dört bin peygamber geldiğinden dolayı peygamber olma ihtimali olabilir. Çünkü Zerdüştlük de ilk geldiği zamanlarda monoteist bir inanca sahipti. Yani tek tanrı inancını vurgulamaya çalışıyordu. Bu sebepten hocalarım Zerdüşt peygamber olabilir. Lakin emin değiliz. Tanrı düşüncesi dualist bir tanrı inancına sahip. Yani iki tanrılı. İyilik tanrısı Ahura Mazda, bir diğer adı Hürmüz. Kötülük tanrısı da Angra Mainyu, bir diğer adı Ehrimen. Kutsal kitap Avesta, İnanç esaslarında hocalarım şunları beraber irdeleyeceğiz, detaylı işleyeceğiz. Diğer kısımlar çok da önemli değil. İrani dinleri işlemiş olacağız. Dolayısıyla köken İran. Hocalarım şu ilk çizmiş olduğum yerler Zerdüştlükle alakalı en önemli kısımlar. Bunları bildiğimiz zaman öncüllerden yola çıkarak doğru cevaba ulaşabiliriz inşallah. Hocalarım Aryanların dini ile kadim İran'ın dininin sentezi sonucunda Mecusilik ortaya çıkmıştır. Aynı zamanda Hinduizm de böyle çıktı değil mi? Aryanların dini ile Hint alt kıtasında yaşayan halkın inancının karışımı sonucunda Hinduizm ortaya çıkmıştı. Hinduizm bir din değil. Hint alt kıtasında yaşayan insanların ortak değerlerini, kültürlerini ifade eden bir kavramdı. Şemsiye bir kavramdı. Bunu daha önce anlatmıştık dostlar. Şimdi aynı şekilde Mecusiliğin de böyle olduğunu görmüş oluyoruz. Aryanların dini inancı ile İran'ın dininin sentezi sonucunda Mecusilik ortaya çıkmıştır. Kıymetli hocalarım, Mecusilik Sasaniler döneminde resmi din haline gelmiştir. Sasaniler biliyorsunuz bir hanedan ismi, Osmanlı gibi. Sasaniler döneminde resmi din olmuştur. Ahura Mazda Zerdüştlüğün ilk dönemlerinde tek tanrıydı. Yani Angra Mainyu dediğimiz kötülük tanrısı diye bir şey yoktu. Ahura Mazda'nın tek tanrı inancı olarak yer aldığı bu döneme aynı zamanda Mazdaizm adı verilmiş oluyor. En son Mazdaizm, Mandeizm, Maniheizm bunlar benzeyen kavramlar olduğundan dolayı ufak bir tekrar yapmış olacağız. Hocalarım öncü isim kimdi? Zerdüşt'tü. Zerdüşt'ün ölümünden sonra Artık Zerdüştlük tek tanrı inancından dualist tanrı inancına geçmeye başladı. Yani çift tanrı devreye girmeye başladı. Ahura Mazda iyilik tanrısıydı. Artık kötülük tanrısı olan Angra Mainyu devreye girmiş oldu. Şimdi bunların kodlamasını yapalım. Ahura Mazda, Ahura neye benziyor? Ahırda kelimesine benzemiş oluyor. Angra neye benziyor? Ankara. Şiveli biraz daha söylemeye çalışıyoruz. Ankara kelimesine benziyor. Şimdi ahırda inekler var değil mi? İnekler de böyle süt veriyor, etinden, sütünden, her şeyinden yararlanmış oluyoruz. Dolayısıyla bize ahırda olan bu hayvanın bir faydası var. Hocalarım kodlama yaparken düş kelimesini kullanacağız. Düş nereden geliyor? Zerdüşt kelimesinden. Oradaki düş kısmıyla kodlamalarımızı bağlantı yapacağız. Ahırda olan tanrı iyi de Ankara'da olan tanrı kötü mü? Düşlerinde bunu mu görüyorsun diye tanrı inancına böyle kısa bir kodlama yapmış olalım. Hocalarım Hazreti Ömer döneminde İran fethedildi. İran fethedildikten sonra e, bu mecusilere ehli kitap muamelesi yapılmıştır hocalarım. Ehli kitap muamelesi yapılmıştır. Ehli kitap normalde kimlerdi? Hristiyanlar ve Yahudilerdi. Ama İran'ın fethinden sonra mecusilere de ehli kitap muamelesi yapılmıştır. Hocalarım birazdan göreceğiz. Mecusilikteki bazı kavramlar ve bilgiler bizim dinimizdeki bilgilerle benzeyebiliyor. Özellikle ahiretle alakalı olan kısımlar. Şimdi Türklerin de Müslüman olmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi neydi? Türklerde tek tanrı inancı vardı. İslam dininin önermiş olduğu birçok şeyi zaten onlar bu din daha gelmeden önce de uyguladığından çok kolay bir şekilde benimsemiş oldular. İran fethedildikten sonra da hocalarım İslamiyet'in yayılmasıyla beraber artık mecusilik geriledi. Çünkü onlar bakıyor, bak bunda tek tanrı inancı var, bizim dinimizde ilk zamanlar tek tanrıydı. İşte ahiretle alakalı kavramlarımız benziyor düşüncesiyle artık mecusilik gitgide zayıflamış oldu. Hocalarım Zerdüşt'ün peygamberliğine, vahye, hesaba, cennet ve cehenneme mecusiler inanmaktadır. Kutsal kitaplarına bakalım. Kutsal kitapları Avesta. Avesta kelime olarak kodlama yapacağız. Aheste kelimesine benzemiş oluyor. Hocalarım, şimdi hani düşle alakalı bir kodlama yapacağız demiştik ya. Hemen şurada yatağında uyuyan bir çocuk görüyorsunuz. Bakın düş görüyor, rüyalar görüyor. Rüyasında ne görüyormuş? Hep beraber bakalım. Düşlerimde Zerdüşt, düşlerimde kutsal kitabı aheste aheste okuyorum. Düşlerimde kutsal kitabı aheste aheste yani Avesta okuyorum diyor. Hocalarım Avesta bir külliyat adıdır. Onun bir de bölümleri var. Bölümleri de bunlar. Bölümleri çok da mühim değil. E, kutsal kitabın külliyat adını bilmemiz yeterlidir.
Sessizlik Kulesi. Hocalarım, Mecusiler yani Zerdüşler insanın insanın içindeki e, o ruhu pek de temiz görmüyorlar. İnsanın bedenini temiz görmüyorlar. E, bu sebepten dolayı onun bedenini hocalarım yakmıyorlar. Veya toprağa falan gömmüyorlar. Ne yapıyorlar? Sessizlik Kulesi veya Dahme adı verilen bir yere atıyorlar. Orada diyorlar ki kargalar, kartallar, hayvanlar, vahşi hayvanlar gelsin, o cesetleri yemiş olsunlar. Yani biz bunları yakarsak havaya karışacak, toprağa gömsek toprağa karışacak. En azından hayvanlar istifade etsin. Çünkü insan bedeni, cesedi kirlidir diyorlar. Hocalarım, Cinvat Köprüsü aynı bizim dinimizdeki Sırat Köprüsü gibi bir inanç onlarda. Yani iyilik yapanlar, iyi olanlar bu köprüden hızlı geçecek, kötü olanlar bu köprüden düşecek, cehenneme gidecek diye inanmış oluyorlar. Yine bir kodlamamız var. Yine uyuyan bir çocuk görüyoruz burada. Düşlerinde yani rüyasında bakalım ne görüyormuş. Düşlerimde Sırat Köprüsü'nü göreceğime Cinvat Köprüsü'nü görüyorum diyor. Cinvat Köprüsü. Buraya da hocalarım gördüğünüz gibi bir köprü koyduk. Buradaki hocalarım aslında tam bir köprü değil. Çin Seddi'ne benzeyen bir şey buldum. E, zaten adı neydi? Cinvat. Oradaki Cin, Çin Seddi gibi bir bağlantı yapsın diye. E, daha sonra bunları YouTube'a atacağım. Bu görselleri izleyerek bile zihnimizde rahat bir şekilde tutabiliriz. Hafif daha incelemek gerekebilir. Ateş Bahram. Bu ne demek? Hocalarım, e, Hindular ineğe tapmaz. İnek onlarda doğurganlık ve bereketin sembolüdür. Mecusiler de ateşe tapmaz. Ateşe tapıyorlar falan diyorlar ya, aslında böyle bir şey yok. Onlar için ateş kutsal. Çünkü Tanrı'nın saflığını ortaya koymuş oluyorlar. Onlar ateş yaktıktan sonra dua ediyorlar. Temizlik, saflık, Ahura Mazda'nın bir sembolü gibi düşünün hocalarım. Bu sebepten dolayı ateşe tapmıyorlar. Bu yakmış oldukları ateşe de Ateş Bahram adını vermiş oluyorlar. Onların da hocalarım mabetlerine Ateşgede adı verilmiş oluyor. Ateşgede. Sembolüne bakalım. Sembolü hocalarım şurada görüyorsunuz. Böyle sanki yürüyormuş gibi kanatları falan var. Hani bir tane şarkı var ya, ateşe yürüyor korkmuyorum diye. Hocalarım kodumuzda da biz bunu kullanmış olduk. Bayramları Nevruz.
Hocalarım kurtarıcısı Saoşyant. Saoş kurtarıcı, onlar için bir Mehdi. Saoş neye benziyor? Sarhoş kelimesine benzemiş oluyor. Yine hocalarım gördüğünüz gibi burada uyuyan birisi var. Bir düş görüyor, bir rüya görmüş oluyor. Bakalım ne görüyormuş. Sarhoş, ben kurtarıcıyım diyor. Düş görüyor herhalde. Saoş, sarhoş. Düş, Zerdüşt. Sarhoş, ben kurtarıcıyım diyor. Düş görüyor herhalde diyoruz. Gördüğünüz gibi hocalarım burada görmüş olduğu düşü sembolle, resimle göstermeye çalıştık. Elinde böyle içki şişesi, ayakta duramıyor. Sarhoş, ben kurtarıcıyım diyor. Düş görüyor herhalde diyoruz ve Sabiilik dinine geçmiş oluyoruz. Hocalarım Sabiilik kelimesini kodlama yaparken abi kelimesinden yola çıkarak kodlayacağız. S'yi çıkartın, Sabi, abi olmuş oluyor. Dinin diğer isimleri neler? Sabilik, Mandaye, Nasuraye, Mandeizm. Hocalarım hani dedim ya bazı kelimeleri tekrar edeceğiz diye. Mazdaizm neydi? Ahura Mazda'nın tek tanrı inancı olduğu zamanlarda Zerdüştler için kullanılan bir kavramdı. Mandeizm de Sabiliğin diğer isimlerinden bir tanesi. Öne çıkan isim Zerdüştlük'te Zerdüşt'ü, Sabilik'te Hazreti Yahya, ışık peygamberi olarak geçmiş oluyor. Tanrı düşüncesi, hocalarım İrani dinlerin neredeyse hepsi dualist inanca sahip. Yani iki tanrı inancı hepsinde var diyebiliriz. Zerdüştlük'te var, Sabilik'te var. Biraz sonra göreceğimiz Maniheizm'de de var. Çift tanrılı hocalarım Malka de Nura. Bu ışık tanrısı, ışık kralı. Yani bir anlamda iyilik tanrısı gibi geçmiş oluyor. Hemen şurada zaten Nura diye yazıyor ya, Nur yazıyor değil mi? Yani Nur'un da böyle ışıkla bir bağlantısı olduğunu hemen hatırlayabiliriz. Işık kralı, bir de karanlık kralı var. Malka de Huşuka. Hocalarım bu da karanlık kralı olarak geçmiş oluyor. Sabiilik dualist dinlerdendir. Kutsal kitap mühim. Bunu da beraber kodlayacağız. Hocalarım bunun alt kısmı çok da mühim değil. Ritüel ne demek? İbadet demek. İbadetleri bunun hep böyle suya girmeyle çıkmayla bağlantılı. Masbuta, tamaşa, rişama. E, rişama bizim abdeste falan, abdeste benziyor hocalarım. E, bunlardan soru çıkma ihtimali düşük ama Sabilikteki ibadetlerin böyle akarsuya dalma, suya girme, çıkma, gusül abdesti, normal abdeste benzeyen bir takım ritüelleri var. Bunu bileceğiz, yeterli olacaktır.
Hocalarım, batılı araştırmalar Sabiliği Mandeizm olarak adlandırıyor. Hani dedik ya dinin diğer isimlerinden bir tanesi neymiş? Mandeizm. Batılılara göre Sabiler hocalarım ilk karşılaştıkları zaman Vaftizci Yahya Hristiyanları diye anmışlar. Batılılar Sabileri ilk gördüğünde Vaftizci Yahya Hristiyanları olarak anmışlar. Çünkü onlara göre hocalarım, onlara göre Hazreti Yahya kendi cemaatini farklı bir yerde kurmuş. İşte onlara da böyle bir isim vermişler ama ilerleyen zamanlarda Batılılar anlıyor ki hayır ya bunlar e, öyle vaftizci Yahya Hristiyan falan değil. Bunlar başka bir din. Bu sebepten dolayı daha sonra bunları değiştiriyorlar. E, vaftizci Yahya Hristiyanları ve Mandeizm kavramı ilk dönemlerde kullanılan bir kavram olmuş oluyor. Kur'an'da Sabi kelimesi çoğul haliyle Sabi'un, Sabi'in olarak geçmiş oluyor hocalarım. Üç tane surede geçiyor. Bunlar Bakara, Maide ve Hac. Bunların ilk hecesiyle hocalarım bir kodlama yapmış olacağız. Bakma hac. Bu kelimeyi kullanacağız. Şimdi dostlar şurada Kabe etrafında iki tane Müslüman görüyorsunuz. Bunlar Kabe'yi tavaf ederken ileride buradaki ablamız birisini görüyor. Abisi de bakıyor. Diyor ki abi, abi nereden geliyor? Sabi. S'yi çıkart abi. Abi o yüzden kullanıyoruz. Bakma haç yaptığına abi, o bir sabi. Yani ibadeti biraz farklı olabilir, şekilleri farklı olabilir diyor. Bakma haç yaptığına abi, o bir sabi diyor. Bak, Bakara, Ma, Maide, Haç, Haç suresi olmuş oluyor hocalarım. Sabiliğin tarihçesi. Hazreti Adem'le başlayan ilk din olduğunu kabul ediyorlar. Onlara göre Hazreti Yahya Yahudi olarak doğmuş ancak peygamber olunca Yahudiliğe karşı çıkıp Kudüs'te kendi cemaatini kurmuştur. Hazreti İsa'nın Yahya'nın eliyle vaftiz edildiği bilinmektedir. İran'da bir dönem huzur içinde yaşadılar. Hocalarım Irak fethedildikten sonra onlara yani Sabilere e, zımmi statüsü tanınmış oldu. Zımmi neydi hocalarım? Müslüman topraklarında yaşayan gayrimüslimler için kullanılan bir kavramdı. Kutsal kitapları. Kolasta. Hocalarım oradaki kelimeden direkt kola diye bir kod tanım çıkartmış oluyoruz. Kolosta, kola. Ginza, buradaki harflerden geniz diye bir kelime çıkartabiliyoruz. Draşya Yahya. Hocalarım bir de Yahya ismini kullanacağız. Şimdi sağ tarafa bakalım. Bu sağ taraftaki görselde bir Yahya abimiz var değil mi? Bakın bunlar ikisi yemek yiyor. Bu sol taraftaki Yahya abi, sağ taraftaki sağ taraftaki de bir içecek içiyor. İçmiş olduğu içecek kola. Diyor ki bu sağ taraftaki Yahya abiye, Kola genzime kaçtı. Yahya abi yardım et. Abi kelimesi Sabiilikten geliyor. Hocalarım kola, genzi ve Yahya kısmı da zaten kutsal kitaplarının kod tanımında olan kelimelerdi. Kola genzime kaçtı. Yahya abi yardım et. Hocalarım bu cümleyi not almanız yeterli olacaktır. Tanrı düşüncesi dualist hocalarım. Yani iki tanrı inancı var. Işık ve nur alemi, bir de karanlık alemi. Onları az önce zaten anlattım. Hocalarım burada iki tane abi görüyorsunuz. İki abi ne yapıyorlar? Şarkı söylüyorlar. Söylemiş olduğu şarkıları kısaca böyle biz canlandıralım. Sesim pek iyi değil ama. Benim iki abim var. Bu yeterli hocalarım. Daha fazla uzatmayayım. Sizlerin de kulağını iyice paslatmayayım. Benim iki abim var derken abi, sabi bu kısmı unutmuyoruz. İki dualiste bir vurgu var. Benim iki abim var diyor. Hocalarım alttaki kodlamamıza bakalım. Işık ve karanlık bu öne çıkıyor. Zerdüştlük'te iyilik ve iyilik ve kötülük ama Sabilik'te ışık ve karanlık devreye girmiş oluyor. Şimdi sağ tarafta çocuk yatarken gördüğünüz gibi ışıklar böyle kapalı. Işıklar açık değil. Korkuyor çocuk. Abi karanlıkta kaldım. Işıkları aç. Abi Sabi karanlıkta kaldım. Işıkları aç derken de Sabilik'teki e, ışık ve karanlık vurgusuna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Hocalarım hemen sağ, e, sol tarafta da gördüğünüz gibi ışıklar yandığı zaman bakın mum yanmış. Odanın güzelliği ortaya çıkmış oluyor. Odanın da kırmızı olduğunu buradan görmüş oluyoruz. İbadetler hocalarım masbuta, tamaşa, riçama üç tane ayinleri var. Masbuta her pazar akarsuya dalmak, tamaşa nehre üç defa dalıp çıkılan gusül. Yani tamaşa gusül, rişama da abdest gibi bir şey hocalarım. E, masbuta, tamaşa, rişama derken hep böyle haşama, haşama diye bir kavrama benziyor değil mi? Haşama da erkeklerin ve bayanların daha dine uygun bir şekilde denize girerken girerken giymiş oldukları kıyafet, giysi diyebiliriz. Hocalarım haşama ve abiyi de bağdaştırırsak bu ritüellerine de bir vurgu yapmış oluruz. Abim haşamayı üzerinden çıkartmıyor diyebiliriz. Burada da devamlı suyla alakalı bir bağlantı olduğunu abiden anlayabiliriz. Kurtarıcısı Prasiya Ziva. Yani onların Mehdisi hocalarım. Prasiya neye benziyor? Bayanlar zaten direkt bunu kavrar. Prasa'ya benziyor değil mi hocalarım?
Hemen buraya bir pırasayı zaten koymuş olduk. Bakın burada sağ tarafta iki tane kardeş var. Kız kardeşi de abisini izliyor. Karşısında böyle e, uzak doğulu birisi var. Karate falan biliyor. İşte yumruğunu falan kaldırmış. Dövecek diyor. Benim buna bir şey yapmam lazım. Bir şey bulmam lazım. Sopa falan bulamayınca eline pırasayı geçirmiş. Kız kardeşi de abisiyle dalga geçiyor. Abi seni bu pırasa mı kurtaracak? Abi seni bu pırasa mı kurtaracak diyoruz. Kurtarıcılarının pırasıya ziva olduğunu tekrar vurgulamış oluyoruz. Geldik son İrani dinimize, Maniheizm. Hocalarım Zerdüştlük, Budizm ve Hristiyanlıkla ilgili inançları senkretik tarzda birleştirmiştir. Senkretik ne demekti hocalarım? Farklı inançlardan izler taşıyorsa o din senkretikti. Yani en meşhur neydi? Sihizm. Hinduizm ve İslam karışımı olan Sihizm senkretik bir dindir. Hocalarım Maniheizmle alakalı bu dört tane maddeyi bilmemiz bizim için yeterlidir. Daha fazla detaya gerek yok. Onları konu anlatımından çalışsanız daha iyi olur. Bunlar kabataslak en önemli bilmemiz gereken öncüllerde karşımıza mutlaka çıkabilecek olan bilgiler. Misyonerlik teşkilatı çok gelişmiş. Güney İran ve Mezopotamya'da ortaya çıkmıştır. Zaten İrani dinler diyoruz. Güney İran'da çıktığını anlayabiliyoruz. Dualist dinlerden Tanrı inancı hocaların bunların da Sabilikte olduğu gibi ışık ve karanlık vurgusu ortaya çıkmış oluyor. Zerdüştlükte iyilik ve kötülük, Sabilikte ve Maniheizm'de ışık ve karanlık vurgusu öne çıkıyor hocalarım. Benzeyen kavramlar. Maniheizm zaten şimdi işledik. Bu İrani bir dindir. Maniheizm. Mazdaizm, Zerdüştlüğün ilk dönemlerinde Ahura Mazda tek tanrı inancı olarak yer almış oluyordu. O döneme Mazdaizm adı verilmiş oluyor. Bir de Mandeizm var. Mandeizm de hocalarım Sabiliğin bir diğer adı. Evet kıymetli hocalarım, Yahudilik dinini daha sonra işlemiş olacağız. Bugünkü dersimiz bu kadar.